Ya burası.
Aynen ya.
Yer yer yemiş.
Çok güzel gerçekten. Şurada bakar mısın? Denizi bile var.
Köprüsü.
Ben gidiyorum parka.
Parka mı gideceğiz? Tamam. Hadi gel. Arkadaşlar biz çok güzel bir...
Ben gideceğim.
Arkadaşlar biz çok güzel bir yer gördük. Harika. Bu arada hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba de sarışı. Maviş. Arkadaşlara merhaba de. Hadi sarışın maviş unuttu sizi. <laughs> Tabii ki de sizi unuttu.
Orada da var. Çık da orada.
Ne güzel park ama değil mi arkadaşlar? Şöyle bir çıkalım yukarı. Harika.
Hadi
Ses sallan yengem. Baksanıza şu güzelliğe ya. Şelaleni. Şelaleye bakın. Ay balıklara bakın arkadaşlar.
size bir şey göstereceğim.
Balıkları gösterdim arkadaşlar. Salıncağını.
Koşun, koşun sen şeyde.
Nereye? Arkadaşlar uçtu maviş.
Biraz uzak da.
Nereye gidiyoruz?
Bekle bekle. Biraz gideyim.
Arkadaşlar
Şu an videomu
gelmek isterseniz Niğde Gümüşler Alabalık Tesisi. Köprüye taktık biz arkadaşlar. Buradaki çok güzel bir köprü var. Arkadaşlar harika bu.
Büşra. Büşra bana da bundan şey yaparsın değil mi?
Tamam. Arkadaşlar bana sır söyleyip duruyor bunlar da. Video, bundan sonra eve dönüş videosu çekelim mi diyor. Maviş. Ne yapan yengem? Arkadaşlar şurayı da bir göstermek istiyorum size. Çok güzel bir yer. Şöyle balıklar. Bakın burada vardır belki balık. Bakalım bir. Yok. Burası şelale bitiş yolu. Maviş. Gel. Bakın. Bir yere gitmiyorsun. Gel buraya. Dur beni tuta gösteririm. Sen düşürürsün. İyi misin? Ufak kazalar oluyor arkadaşlar böyle. Gel bak.
Şuraya bakın.
Hadi gel biz parka gidelim.
Hadi. Hadi gel yapalım.
Yarış yapmayın gel.
Ben koşuyorum.
Zaten yokuş. Arkadaşlar her yer harika burada. Gelmek isteyenler için tekrar söylüyorum. Gümüş Alabalıklar Tesisi Niğde'de bulunuyor.
Parkımıza doğru. Benim bir videoyu durdurayım 2 dakika arkadaşlar. Maviş gitti yine. Ya da durdurmayayım. Geri gidiyor. Durdurayım. Maviş bağcıklarını bağladı, o yüzden durdurdum.
Evet.
Parka gene geldik biz. Ne kadar hızlı sallanacağını gösterecek size. Ben sallayayım seni.
Anne, gelin ben istemiyorum. Evet arkadaşlar. İki hani başladı.
Arkadaşlarla beraber.
Bir şekil gelmek istediğiniz çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Arkadaşlar çok hızlı uçuyoruz. Çok güzel ama.
Yeter bu kadar bence. Sen sallanırsın.
<laughs> Çok güzel arkadaşlar. Bence siz de gelin. Mükemmel bir yerdeyiz şu an. Siz şunu al.
Evet arkadaşlar. Çocuklarım böyle. Ben hadi şu çardakta oturayım, Maviş sallansın. Burada lambanın ışıklığına bakın arkadaşlar. Harika. Ben şöyle bir oturayım. Harika. Bakın Maviş nasıl sallanıyor bak. Bu da bizim parkımız böyle arkadaşlar. Her yerde çardaklar. Çardakları göstereyim ben biraz size. Bu da bizim oturduğumuz çardak böyle. Yani her yer harika burada. Şöyle lambalar. Maviş. Sevdin mi burayı?
Benim balıkları gösterin altları.
Bakın şunların güzelliklerine bakın. Siyahlar var.
Şuradaki mavi
Mavi mi var?
Evet şurada.
Ay arkadaşlar mavi de çok güzel.
Ama çok büyükler arkadaşlar.
Ay arkadaşlar harikalar ama en çok belirginleri sarılar.
Yılan balığı bakın şuradaki yılan balığı.
Aa, o gözükmüyor ama. Çekil bakayım bir. Yılan herhalde o. Yılan o, yılan.
Yılan balığı.
Çok güzeller arkadaşlar ya. Öyle böyle değil.
Elimi sokacaktım ama balık ısırır diye sokmadı. Gelin bir de şuraya bakalım.
Her zaman bunları yem veriyorlar tabii, aç kalmıyorlar arkadaşlar. Burası bizim şelalemizin girdiği yer.
Ama şurası daha güzeldi.
Burası daha mı güzel? Evet, orası daha güzel. Şuradan bir şelale suyumuz akıyor.
Balık var. Adı balık mı oldu?
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.